Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Daycare Baby oynuyoruz. Mirzahan burada. Ben bir bebeğim.
Baba.
Ben bebeğim, Mirzahan burada.
Arkadaşlar bu arada ben şu an Cemal'imi aldım götürüyorum.
<laughs> Beni alıyor, getiriyor. Şu an her şeyim mutluyum. Havuza beni bırakma. Ne yapıyorsun? Aa! Bekle.
Yüzmeni istiyordum.
Acıktım, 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 acıktım.
Bırak.
Hayır, yapamazsın. Gidip süt yapman lazım. <laughs> Mirzan da oyunu bilmiyor. Zıplasana.
Zıplama yok ki.
O zaman şuradan çık. Ya arkadan. Buradan çık. Aa, zıpla şuradan.
Şimdi seni bırakacağım. Ben başıma otur. Şimdi sen bu bebek kapısından içeri gir.
Tamam. Tamam.
Ben hemen seni atayım.
Video öncesinde arkadaşlar güzel bir şekilde oynadık. Bunu çok beğendik. Mirzan bana video öncesinde biraz şaka yaptı. O zaman Mirzan bebekti. Ya ben burayı istemiyorum. Ben park istiyorum.
Tamam gel. Gel. Gel seni parka götüreyim. Gel.
Ha, ben park istiyorum.
Gel gel. Ya ben seni terk ederim ha.
Terk edemezsin ki. Annem çok kızar. He.
Tamam tamam.
Hadi görüşürüz. <laughs> Böyle zamanı çok zamanı. Yeah, tabii tabii. Video öncesinde bu gizli bölgeyi Mirzan bize öğretti. Teşekkürler. Yum yum yum.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Bir sayım önce buradan çıkarım. Süt istiyorum. Süt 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 süt. Süt istiyorum. Çıkacağım yeri biliyorum.
Yanındaki benim. <laughs>
Ya oğlum. Ya ne yapıyorsun? Sana hiç güvenilmez. Git bir şey ol gel ya. Oğlum git şey ol gel ya. Bakıcı ol gel. Resetle git bakıcı ol gel ya. Gördüğünüz gibi Mirza'na güvenilmez arkadaşlar.
Benden kaçış yok.
Ne mi ya? Hadi babacığım geldi.
Gel lan buraya.
Yok. <laughs> Boya
Uyku istiyorum, uyku, uyku.
Tamam, hemen seni uyutalım.
Arkada uyku var. Uyku, uyku. Nyam. Hadi tıkla burada. İlk bir şey çıkacak. Heh, dur. Şey.
Sleep.
Sleep, sleep. Hadi, hadi, hadi. Dur ben oraya gelirim, uyumuş gibi olursa. Aha. Şu an bir şeylere bakıyoruz arkadaşlar.
Ağlayacağım mı?
Hayır. Şöyle yatıyorum, yatıyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Uy, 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 gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Uy, uy. Ben gidiyorum. Gidip yap. Gidip yap. Gidip yap bana. Hayır, bana şurada süt yapacaksın. Aa, deli bakıcı. Şuradan süt yap. Tıkla, oraya süt yapıyor. Her şeyde bir verdim yıl. Hayır, şurada. Bak yaptı işte ya. Bak burada bir yazacak. Şurada bir yazacak. Mirza'nı biz oyunu öğretiyoruz. Aha şimdi içiyorum. Ağlamıyorum. Bir daha çok iyi geliyor. Çok güzel oldu.
Ya seni şimdi bir yere bırakacağım, orada oyna sen.
Bir de emziğimi çıkartacağım ben. Peki. Emziksiz daha güzel oluyor. Emziksiz.
Bak burada sana film açtım.
Ne doğru en sevdiğim şey. İzleyeyim de oturayım da izleyeyim.
İndi, indi, indi.
Yeah. Ay arkadaş gelmiş herhalde. Merhaba arkadaş.
Merhaba Mete. Mete.
Merhaba. Merhaba yeni arkadaş.
Sonra bakıcı sana.
Aa, bakıcı nerede ya?
Ben işte bakıcıyım.
Hayır, sen bakıcı değilsin.
Ben bakıcı bebeğim. Bebek bakıcı.
Hayır, sen bakıcı değilsin bile. He. Ben sana inanmıyorum. Hayır, sen benim takımdan değilsin ya.
Ha, alo da.
Ben kılıç alacağım.
Hı.
Ben kılıç alacağım.
Ha, tamam savaşmış zaten. Şimdi çok iyi.
Ben kılıç almayacağım. Tartan alacağım. Ben şu tabancası alacağım.
Alamıyor. Yey, ben sana dalıyorum.
Ben oyuncak maymun alacağım.
Oh, oh. Ben de oyuncak ayılarla oynayayım. Bunlarla oynamayayım.
Tamam.
Oyuncak ayılar daha iyi. Ben yumuşumu oynuyorum.
Ben de maymunumu alacağım.
Yumuşum. Yok mu düş?
Benim annem, benim bebişimle tanış. Bak adını ben Minnat koydum. Minnat'la tanış bak. Aa! Aa! Gel. Gel beni takip et. Ben önce bir şey bir yer biliyorum.
Dur, gizli bölge biliyorum ben. Hadi gel, hadi gel. Çabuk gel.
Gizli bölge. Dur bu tarafta değil, bu taraf.
Gel gel gel, gel bu tarafta. Ben gizli bölgeyi biliyorum.
Bu taraf. Heh.
Aha, girdik. Oh, gizli bölgedeyiz. Bu da arkadaş.
Arkadaş,
Adı ne bu arada? Adı ne? Adı ne?
arkadaş.
Senin adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne?
Gel hadi gidelim gidelim.
Senin adın ne diyor soruyorum.
Senin adın ne?
Sen nasıl?
Mirzahan seninki?
Benimki Cemaim. Ne, seni yiyeyim. Sen çok tatlısın değil mi?
Kim bu yaptı?
Ben yaptım. Bakıcı, bakıcı. Bakıcı, bakıcı.
Basıcımız geldi.
Bakıcı, bakıcı. Ben biraz. Bayağı kötü oldu ha.
Acı oğlum neredesin?
Bak. Aa, bakıcı geldi.
Annen.
Bakıcı, bakıcı.
Gel.
Bakıcı. Çok, çok açım. Çok mama istiyorum, mama istiyorum, mama istiyorum.
Tamam.
Mama istiyorum. Bizim doydurdum.
Bezini mi doldurdun? İlk önce sana yemek vereyim.
Evet. Hayır, ilk önce mama, mama. Hayır, mama değil. Ben yemek yiyeyim. Dolaba sokuyorum. Bakıcı ne yapıyorsun ya? Ah, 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 çok acıdı. Hadi ya, ben yemek istiyorum. Şuraya getir. Ya.
Şu an bir tane bir şey öğrettim de. Hayır, hayır. Şu an kucağımda var. Şöyle yok. Aha. Hayır, bunu alma. Şu an bir tane Fedmi yazık.
Şu an
Yap, ne kımız yok. Ya, yemek, yemek, yemek. Yapıyoruz. Buna tıkla, tıkla.
seni nasıl bırakacağım?
Ya yemek alamıyoruz. Durun bir olmuyor. Yemek verme, yemek verme. Ben yemek işini kendime hallederim. Şimdi bezim doldu, bezim doldu, bezim doldu.
Ben öyle orada bekleyeyim.
Burada değil bez değiştirme yeri. Aa, burada, burada. Ya arkanda, arkanda. Ya bakıcı sen hiçbir şey bilmiyorsun. Çok ağlayacağım. Ben çok iyiyim. Ya bu yaş değilmiş. Ya işte çünkü. Evet. Ben kendimi yiyeceğim. Ben bir pomla oynayacağım. Yumuşumla yani. Ben yumuşumla oynayacağım ama. Şurası işte ya. Hayır, bu iş classroom. Library. Hayır, bu iş değil. Neyse o zaman. Arkada bakalım. Ya arkada bakalım. Ha, ben bir pomla oynayacağım ya. Ha. Hayır, hayır, hayır. Ya gördüm. Üf ya. Gördüm, gördüm onu ya. Oh, iyi buldum. Ha, orada, orada, orada. Arkanlar. Mamaki. Ya burası da değil. Stop office. Medelum. Ay bu kartta değilmiş. Ay kartta. Ay kartta. Ya şuna mı oynayacağız ya? Küçük üf ya. Arkadaşlar çok fazla şey oldu. Burada videoyu kesiyorum. Şimdi şu an burada şimdi geri Mirzan bebek olacak. Hadi bir Mirzan bebek ol. Sen bebek ol. Bebek ol. Şimdi Mirzan bebek oluyor. Ya gel Mirzacan. Gel o seni.
Çok yaramazsın Mirzocan. Hayır sen aldılar. Mirzocan. Ne diyorsun? Hadi gidiyorum. Terk edeceğim ya şunu. Çocuğu ya. Terk edeceğim. Dur sakın. Beni ara tamam mı? Sen beni ara. Sen beni al. Beni al.
Batıcı, Batıcı neredesin? Batıcı, Batıcı neredesin? Batıcı, Batıcı.
Bir daha yaramazlık yapmayacağım de.
Bir daha yaramazlık yapmayacağım.
Ay. Ay var ya. Ay şurada ay. Dur.
Adamlar beni almaya çalışıyor. Hayır. Heh. Seninle kötü pis.
Ay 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 ay. Sen benim bebeğimi aldın. Oy oy bir yaramazlık yapma.
Ha sen miydin? Ben oyuncağımı alacağım.
Tamam oyuncağını al. Ay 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 ay. Ay benim.
Beni gizli yerime bırak. Beni oradan alamaz.
Tamam.
Ben de oradan dışarı çıkarım.
Ay. İn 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 in. Dışarı çık. Benim kucağıma gel. Gel. Gel gel.
Adam beni o içeride ayıracak.
Nereye istiyorsun?
Park.
Park mı?
Yüzmek istiyorum.
O zaman içeriye girmeliyiz.
O zaman beni şu çitlerin içine bırak. Adam beni dövmesin.
Çiftliğimi hayır bırakmam. Seni çok sağlıklı bir.
Beni bırak burada. Adam beni dövmesin.
Hayır, sen benim evimdesin. Merak etme.
Şimdi beni bırakabilir misin?
Hayır, seni bırakmamalıyım.
Beni dışarıya bırak.
Hayır.
Şu normal kaldırıma bırak.
Bak.
Havuzun dışındaki yere. Ya ama ya lütfen.
Seni ay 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 ay. Boğulma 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 başımı ya.
<laughs>
Boğulma boğulma.
Ha beni alamazsın. Beni alamazsın pis çocuk. Ben bu kaydıraktan kayacağım. Ben kaydıraktan kayacağım.
Hayır, kaydıraktan kayma. Bunlar senin için çok tehlikeli. Senin için çok tehlikeli ama.
<laughs> Ben kayacağım.
Ama seni gidi ama seni gidi.
Hop. <laughs> Yüzüyorum.
Ya. Ben evde seni içeri bırakacağım ya. Hangisine oturmak istersin? Kahverenginin mi?
Ay, oyuncak yerine gidiyorum.
Burada.
Oyuncak yeri.
Ondan yeniden ölürüm bak.
Hayır.
Aldım işte ya.
Bir silahlar al.
Oh.
15, 8, 15,
Aa.
Bunu yapar.
Hayır, hayır. Çıkmana izin yok. İzin yok. İzin yok. Anne gelene kadar oradasın. Hadi bakayım ceza ayağından. Gel gel gel. Şimdi senin gidi, senin gidi. Başıma bela açma, hadi gidi bölgende bekle. Dur, sen ne istiyorsun? Sen her şeyin uçtu diye. Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun? Uyku uyku. Uyku lazım. Biraz uyku lazım. Uyku uyku. Bezini değiştirelim mi?
Beni bezimle doldurmadım ki.
Belki doldurmuşsundur.
Ben süt istiyorum.
Neden cennet? Tamam. Gel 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 gel. Sana süt içeceğim. Tamam tamam biraz bekle bekle. Geliyorum. Sütümü içiyorum. Hadi hadi. Süt yapıyorum çok hızlı. Süt süt. Süt süt süt. Oy. Aha, Petmir. On. Ne istiyorsun? Aa. Biraz daha süt istiyorsun herhalde.
Hayır.
Biraz daha süt diyeyim. Biraz daha süt istiyor hemen. Biraz daha süt diyeyim. Süt Heh. Oy, neredesin tatlı bebişim? Yine bir de böyle mi ya? Ah be, ben seninle ne yapacağım, ne yapacağım be? <laughs> Ya seni görüyorum. Bu arada seni buradan alabilirim. Kapmirza. <laughs> Bu ne acaba? Bunlarla seni alırım ha. Oradan seni alırım. Ben seni alırım, alırım. Ben seni alırım. Oy oy oy, ben seni alırım. <laughs> Alırım ben seni, alırım alırım. Oy oy oy. Ben seni terk ettim. Ben başka birine bakacağım Karadeniz diye. O da beni sevmedi. Ben evime gireyim. Burası benim değilmiş. Bak, mutlu olmak istiyorsan burada usludur. Usludur.
Ne yapıyorsun kardeş? Aa, şimdi biraz uykuya ihtiyaç. Bir çocuğu. Ben seni uykuya yatıracağım. Gel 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 gel. O sen biraz.
Benim elimi doldurdu.
Ne? Ne oldu?
Benim elimi doldurdu.
Tamam ne istiyorsun? Altını doldurdun. Hemen. Ne? Hadi. Hadi. Ya altını doldurdun mu? Hadi gel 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 gelsene gelsene ya. Şuraya çıkmak zorunda kaldım. Bir şey geliyor ya burada. Bir kakan ye. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Piggy back, piggy back, bir tower. Pet milk, çek. Hayır, buraya gelin gelin. Çek. Çek baby nuts. Pet milk piggy. Bu açtım. Ya Mirza, şimdi bu oyundaki maceramız bu kadardı. Bitti mi diyorsunuz? Bir de üstüne Mad City maceramız var. Eğer Mirza Can gelebilirsem. Mad City maceramız hemen yapıyorum. Mad City. Arkadaşlar burada ben neden bir söyleyeyim yoksa yani girseydim yan yana olamazdık. Şimdi beni yapacaklar. Beni süper kötü yapacağız.
Beni yapacağız.
Tamam, seni yaparım ya. Seni yaparım.
Ben şimdi hırsız oldum arkadaşlar.
Şimdi Mirza'nın
Ben hemen zındından kaçıyorum zından. Hop.
Hayır, ben seni süper kötü yapacağım. Hadi gel. Neredesin ya?
Abi ben kaçıyorum direkten.
Mirza
Abi aslında falan direkten kaçıyorum.
direkten kaçıyor. Mirzan direkten kaçıyor. Ben helikopteri almayı unutmuşum.
Kaçtım Kaçmaz.
Hadi.
Dur ilk önce tabanca falan alacağım.
Kaçma yerini biliyor. O.
Baba lan vurmayın lan.
Hemen onun kaçmasına izin vermemeliyim. Senin kaçmana izin verme. Mirzan şunu kullanır mısın? Vallahi helikopter sürücüsü. Bak seni süper kötü yapacağım da. Yani yardım da etmen lazım bana.
Çünkü ben ilk defa süper kötü, ay süper kahraman oluyorum. Acil durumlar olduğunda hemen atlayabilirim. Yani. Şu an senin kaçacağın yere hemen bir pusu kuracağım. Senin kaçacağın yeri direkt biliyorum. Direkt ben biliyorum. Şu an gözümde kestirdim onun kaçacağı yeri ve atladım. Şimdi seni yakaladım bir ya. Şimdi seni yakaladım mı? Neredesin? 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 Aha, nereden çıktın?
Ve tartı aldım.
Allah. Neredesin? Lan sana daha kart vermedik, kart vermedik. Polis alıyorum.
Tartı aldım mı? Ben tart aldım devri.
Aldın ki. Hayır, kartın yok, kart.
Elimde.
Kartın yok.
Abi ben daha demin Şerif'in dibinde birkaç saniye falan birkaç dakika durdu. Ben o sırada aldım. Canım son 50 bu arada, ölüyorum. Ulan beni bırak. Taşın tepesinde yakalayamıyorlar. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ben bir yalan uydurdum. Duma dumadım, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Da çocuk. Ne kadar aptallar arkadaşlar bunlar.
Gelsene.
Abi öldüm.
Gelsene. Allah'ım lütfen bir olmayan. Kıyafet.
Ya abi.
Ben normal kıyafetimi giydim, sen beni hırsız sanacaksın.
Abi ya.
Hadi ama. Oo! Adam duvarın içinden geçti.
Aga be ya. Aga be.
Al al. Adam duvarın içinden geçti. Kaçacak.
Abi bir benim peşimi bıraktınız yetmez. Bir benim peşimi bırak.
Silah. Al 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 al. Allah. Sis bombası, sis bombası. Sis bombası. Sis bombası. Allah, sis bombası attım.
Tam pompalı beni bitirir.
Ya ölüyorum, ölüyorum. Sis bombası attım. Aa, sis bombasının arasında ölüyor. Ölüyor. Aa.
Arkadaşlar.
Tamam
Aga be. Ya ne ya? Aga bu ne? Ya beni
Tamam, ben sana kart veriyorum. Bak ben senden daha akıllıyım.
Beni kelepçeliyor.
Neredesin?
Beni yakaladı.
Bak ben senden daha akıllıyım. Bak senin yerinin önüne geliyorum.
Gel.
Neredesin, çıktın? Neredesin? Ama bana soruyorum. Hocam ben buradayım. Gel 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 gel. Ben ondan konuşuyorum. Şuraya gel, buraya gel. Burada olur, burada yapabiliriz. Gel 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 buradan al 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 al. Al. Çabuk al, çabuk al.
Alamıyorum. Sıkıldım, köpekle.
Öldüm. Alma. Key kartı yazan bir şey var mıydı? Ya.